Hoş geldin. The Cosmos on T L göndermiş. Hazır bu çıkmışken teller de var zaten, o zaman patlat bir cover. Bu çıkmışken ne lan o?
Çağrı sen biraz formdan düşmüşsün ha.
Ne gibi?
Tier üç aboneyi kaçırmazdın.
Şaka yapıyorsun.
Evet, ben, ben de o yüzden okudum ya zaten.
Ne?
Ne oluyor lan?
O neydi?
Ece, Ece Ronay'dan yeni bir şarkı mı çıkmış?
Harbi mi?
Ay ödüm koptu ya.
Evet, cover geliyor, cover geliyor.
Thumbnail hazırlıyorum hemen.
Baba o önce yapmasın. Ben coverlarım. Önce o yapmasın. <laughs> O vazgeçsin bu sevdadan. Yaptığı sürece cover yapacağım. Sessizlik, sessiz olun. Herkes sessiz olsun.
Tamam. Bütün TikTok alemi burada.
Vay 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 vay, bir sağ bir sol yaylan. Kralların yanındaki maskot gibi sallan. Hay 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 hay, eski gelin dansta. Tecrübeni konuştur, boş çene yapma lala.
Oğlum Yasin olur Survivor'da değil mi amına?
İşin gücün boşluk, demode stil kokmuş. Yine koştur koştur, ulaşamazsın dostum.
İzin almıştır herhalde.
Doğum yılım uçmuş, beyin göçmüş uçmuş. Çöp imajın düşün taşın kaşın kaşın kudur.
Ece Ronay'ın üstündeki e, desenli bikinimsi şeyi benim kadınlar için Trendyol'da paylaşacağım onu da linke.
Son tutarım.
Üstüme görmüşsünüz, çok beğenmişsiniz. E, linki attım, linki de bıraktım.
Dibine, güller iblis yüzüne, yuh yuh gözüne. Vur vur dibine, güller iblis yüzüne, yuh yuh gözüne.
Olduğundan daha da büyük gösteren sütyenler gelmiştir.
Arkada bak önüne. Vur vur dibine, güller iblis yüzüne, yuh yuh gözüne.
Hocam geldi, yazma.
Arkada bak önüne. Hani hani ara yok, hayatımız karambol. Cebimde imparator. Kalk kalk haydi coş, gece dumanla. Kafamızı açma, yeni yeni dallar. Yok sana yallah. Hep hep falan filan. Atıp tutuyor anlamadan. Çok ister ama yaklaşamaz. Sallıyorum piyasayı bak. Geçtim o yollardan. İki lak lak bir kıyak pipe. Sabaha dek oyna oyna. Olmuşuz olay olay. Vur vur dibine, güller iblis yüzüne. Yuh yuh gözüne, arkada bak önüne. Vur vur dibine, güller iblis yüzüne. Yuh yuh gözüne, arkada bak önüne.
Wow.
Wow. Ka- Captain.
<laughs> Siktir git Karaman.
Emek var abi. Yasin Obuz'u getirmiş. Dominik'ten.
Vay vay vay, bir sağ bir sol yaylan. Kralların yanındaki maskot gibi sallan.
Harbiden de öyle yani.
Hay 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 hay, eski gelin dansta. Tecrübeni konuştur, boş çene yapma lala. İşin gücün boşluk, demode stil kokmuş. Yine koştur koştur, ulaşamazsın dostum. Doğum yılım uçmuş, beyin göçmüş uçmuş. Çöp imajın düşün taşın kaşın kaşın kudur. Yuh yuh gözüne, arkada bak önüne. Vur vur dibine, güler iblis yüzüne. Yuh yuh gözüne.
Oğlum o kadar şarkı, o kadar prodüksiyon var ki şarkıda. Tona yaka- yakalayamıyorum yani, anladın mı?
Değil mi?
Elimde gitar var hocam ya. Ne kadar pis diyorum bu. Biraz kendi tarzımı yapacağım. Vay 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 vay, bir sağ bir sol, yaylan yaylan. Hay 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 hay, eski gelin dansta tecrübeni konuştu. Şimdi boşluk, demoda stil kokmuş, yine koştur koştur. Ulaşamazsın dostum, doğum yılı uçmuş, beyin göçmüş, göçmüş uçmuş. Çöp imajın düşün taşın, kaşın kaşın kudur.
Vur dibine, güller iblis yüzüne, yuh yuh gözüne, arkada kudur. Arkada kudur. Arkada kudur. Kudur. Vur vur dibine. Arkada kudur. <laughs> Başka bir şey oldu lan bu şarkı. Of. Oğlum sözler, bak şöyle söyleyeyim sana. Sözleri Fazıl Say ya besteleyemeyebilir yani, öyle söyleyeyim sana. O kadar zor. <laughs> Bu sözler nasıl, bu kelimeler, bu kelimelerin ahengi mesela nasıl bir araya geldi mesela, anladın mı? Bu da bu da mesela farklı bir sanatın farklı bir tabii ki tarafı bu. Yani
Ya, Çağrı sen off stream şarkı söylüyor musun? Biraz sesin açılmış gibi.
söylüyorum. Sen de amına koyayım ses, O Ses Türkiye'nin orkestra şefi gibi ama.
Ben önüme döndüm.
<laughs>
Ben önüme döndüm öyle diyeyim. <laughs>
Yemin ediyorum bu nasıl bir sapıklık ya. <laughs> Kimdi o ses? O Ses Türkiye'nin orkestra şefi ne abiydi?
Tarık abi.
Tarık abi gibi amına koyayım.
Tarık.
Ama keşke Nuri de bir kamera açıp bize koreografisini gösterseydi.
<clears throat> Parçala!
Çok isterdim onu.
Yani saçmalama ya.
Neyi Nuri kamera açıp?
Ee, bir koreografiyi bize gösterseydi. Hani o bir önceki şarkıda bir alkış çırpma vardı, bir dans vardı ya Nuri'nin. Editler de onu YouTube'da da.
<clears throat> Ne hece ölçüsü ne uyak bu ne be yarak. Oğlum öyle deme. <laughs>
Karaman.
Efendim.
Soundpad'in açık mı?
Yok abi, bende yüklü değil ya.
Allah razı olsun Karaman.
Bari yalan söylüyor ya bir de.
Allah razı olsun.
Vallahi yüklü değil şu an.
Evet. Geçtik arkadaşlar. Güzel bir ortam var ama parti parti havası çok geçmiş yani.
Tih.
Yani müthiş bir parti var. Herkes ama ayakkabıları giyinik yani havuza kimse girmeyecek modda. Şu çocuğu anlam veremedim sadece. Ya bu arkadaşa şey yapamadım. Entegre edemedim yani ortama. Şarkını anlatma.
Mami.
O neymiş ama?
Yani şarkının da anlatmak istediği kısma da uymuyor çocuk. Mesela. Ne anlatmak istiyor onu bilmiyorum ama. Vay vay vay. Güzel şarkı. Şirin Baba orada. <laughs> Evet şöyle bir bakalım.
Mami'nin attıklarından devam edelim mi abi?
Ee, Nasıl?
Mami'nin attıklarından.
Dayının dün sabah yayında, dayının yayında beraber takıldık. Ee, abi sen Vops parasını bugün buraya yatırdım. Sana iki bin iki yüz tane bit gönderdim. Bakmadın amına koyayım. Luxeri ne zaman gönderdin ya? Ben gelmedi ki. Ya gelmişse de ben hani demek ki kaçırmışım kankacığım. Çok teşekkür ederim. Şu abonelikleri spamlıyorlar ya, arda arda basıyorlar. Hani abone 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 abone. Ondan dolayı kaçmış. Ondan dolayı kaçmış. Kusura bakmayın, hepsine bakamıyorum. Doğrudur. Çağrı Bey, Underground Pop diyebilir miyiz? Kanka Underground Pop deriz buna. Yıllar sonra o ekipten birisi de kavun gibi gelecek amına koyayım. Diyecek ki biz zamanında bunları biz bu tayfaylaydık falan.
He. O zaman Mami ver oğlum.
Kavun da yapmış, hemen o zaman dinleyelim.
Dibine güller iblis yüzüne, yuh yuh gözüne, arkada bak önüne.
Adım benim Hayrettin ama götü kaybettin. İki duman olayıyla kafamı da kaybettim. Punchline benim işim, oyunuzu kaydettim. Bir kız gördüm yani yani onu onu kastettim ha. Kısa ve öz.
Oo.
Çok kritik.
Güzeldi, güzeldi.
Ağzı, ağzına sağlık.
Yaşa.